Ama siz bundan bahsetmez de şikeden bahsediyorsanız, şimdi ne anlatıyoruz? Çocuklar anlatırken bu kovalamış, bu yakalamış, bu tutmuş, bu pişirmiş, bu yemiş. Şimdi bir tavşanı yakalarken bile mevzu 5 kişinin içinde geçiyorsa, bunun bir avcı tarafı var, bir pişirme tarafı var, bir mutfak tarafı var.
Evet.
Şimdi diyorsunuz ki şike. Buradan söylenmek istenen, daha doğrusu benim anlamak istediğim nedir? Ben buradan şu sonucu çıkartıyorum ki biz burada yükü birinin sırtına yıkalım, kalanı kurtulsun. Ya da nedir? 3 kişi gidersiniz bir soyguna ama biri 16 yaşındadır. O suçu üstlenir, öbürlerini mağdur etmeyiz hırsızı. Şimdi şike tek başına yapılabilen bir iş değildir. Yani bir mangal bile 2-3 kişi bir muhabbet ortamı değil mi? Mangal olacak, ocak olacak, kömür olacak bir organizasyon isterken siz diyorsunuz ki şike tek kişi tarafından yapılmış olabilir. Peki bunu gol atmayanı suçlu değil mi? Kaleci gol yediyse suçlu değil mi? Bunları organize eden suçlu değil mi? Siz bunları çekeceksiniz, diyeceksiniz ki şikeyi bir kişi yaptıysa şikeyi bir kişi yapamaz ki. Biri para verecek, biri alacak. Şimdi direkt futbolcuya karşı futbolcunun verme şansı yok. Bu arada adamlar getir götür işini yapacak.
Yani tüzel kişilik kullanılmışsa, biz de onu söylüyoruz zaten.
Kullanılır mışsa diye bir şey yoktur.
Yani bu olayı kastetmiyoruz sadece.
Evet.
Yani tüzel kişilik gerçek kişiler tarafından kullanılmışsa suç ortaklaşa işlenmiş demektir zaten.
Evet, o kadar basit.
Tüzel kişilik de suçlu demektir. Yani biraz önce ama şimdi şöyle bir şey var.
Dolayısıyla
Yani Fransa Sarkozy bir karar aldırdı. Sarkozy'ye kızdık.
evet, Fransızların malını neden kullanmayalım diyorsunuz o zaman.
Kızdık. Niye gerçek kişilerle tüzel kişilerin ayrımını orada yapmadık?
İşte bazı işi bazı tarafa cümle kurarken
Veya yurttan bir örnek verelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yapıyor.
evet.
Niye bu CHP ifadesini kullanıyorsunuz? O CHP'nin içerisinde o suça iştirak etmeyenler de var. O açıklamayı gibi düşünmeyenler de belki var.
Ben böyle bir reklam seyrettim. Çok süt karıştırılmış bir çikolata satılıyordu. Annesi çocuğa onu yediriyor ve süt yediğini varsayıyor. Diyor ki ona göre çikolata, bana göre süt. Bu kadar basit. Efendim genel başkan tek başına yapmışsa futbol kulübünün yöneticisi, biz onu suçlayalım ama takım kapanmasın. Şimdi takımın kapanmama sebebi nedir burada? Takımı kapanırsa üç büyüklerden bir takım, bunların 200-300 milyon dolarlık borcunu kim ödeyecek? Takım kapanmasın ki borç kimin sırtına yıkıldığı belli olmasın. Önce bunları bu kadar futbol takımını borca soktuğu için Bir idareyi bir kontrol altına alacaksın. Alınmış, satılmış mı, yenilmiş, içilmiş mi bunları bir kontrol edeceksin. Diyeceksin ki arkadaş yok doğru yönettin, gene 300 milyon dolar zarar ettiyse bu şirket kapat. Mecbur değiliz ki biz yetim hakkından futbolcu beslemeye. Efendim ne yetim hakkı? Onların borcu. Yarın bankalar devlet el koyunca borç bankanın borcu mu oldu? Bu memleketin sırtından ödediniz milyar dolarları. Bu futbol takımı da yarın iflas ettiğinde gene gelecek, memleketin sırtından alacaksın.
Sen anlaşılan bütün futbol kulüplerini kapatacaksın.
Bütün değil, zararda olmayan kulübe sonuna kadar saygım var. Ne kulübü olursa olsun, isterse cirit atma kulübü olsun. Bakın diyorsa ki ben efendim yerel bir kulübüm, daha ufak bir kulübüm. Benim açığımı da benim iş adamlarım şehir bir şekilde ayakta tutuyor. Bağışlarla ayakta kalıyor. Gene saygım var. Ben diyorum ki her yıl 20-30 milyon dolar zarara girecek bir şirketi ayakta tutmayacaksın. Ya da tutacaksak şu an borcu çok olan futbol takımlarını başkana ve yönetimine zimmetleyeceksin. Malına mülküne de onların ipotek koduracaksın banka borcuna karşılık. Diyeceksin gel şimdi başkanlık yap. Diyecek ben karışmam. O zaman sen burada neyin başkanlığını yapıyorsun? Ben gelirim borç 80 giderken olur 90. Öyle bir şey olmaz ki. Öyle başkanlığı herkes yapıyor. O zaman futbol takımlarının başkanını malsız, mülksüz, işi gücü olmayan adamlardan seçin de hiç değil ipotek konacak bir şey olmasın. Ama ben diyorum ki buranın başkanı mısın? Evet. Firma zararda mı? Evet. Kapatalım. Bugün kapatalım. Seneye kapatırsanız bir futbol takımının büyüklerden 30 milyon daha zararı artacak. Yazık günah değil midir yani? Sizde insaf yok mu? Kapatın da adam zararı az olsun. Üstüne zimmetleyeceğiz. Banka bunların malına mülküne ipotek koyacak. Ondan sonra da başkanım diye medyaya çıkacak. Şimdi üç büyüklerin başkanını üç büyüklerin medyası akşama kadar gösteriyor. Onlar istediği açıklamayı yapsa çıkartacak. Şimdi sabah beni çağırıp da açıklama yaptırmama sebebi benim üç büyüklerden bir futbol takımını zarara uğratmamış olmam mı? Benim yönetimimde o takım zarardaysa bunun suçu benimdir. Her başkan kendi döneminin zararını kapatacak geçmişe doğru. 10 tane başkan mı var o borçta 300 milyonda? Herkese borcunu sileceksin, ipoteğine koyacaksın, malını satacaksın, borcunu kapatacaksın. Öyle el kesesinden başkanlık da kimse yapamayacak derim. Saygı sunarım.